Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapıyoruz. Ee, evimizi düzenliyoruz. Yeni evimiz burası. Yani orası da evimiz de. İki tane evimiz var. Evet arkadaşlar. Ee, o zaman hadi o zaman başlayalım. Benim kafamda paranın ne işi var? Bakayım ne varmış tabletimde. Kardeşim, tabletin mi sırası? Şurada bir video çekiyoruz. Ay kamerada şurada kalmış. Hmm. O zaman sen niye içecek içiyorsun? Bak ben bıraktım. Allah Allah. Alamaz mıyım? Sen de bana o zaman laf atma. Ben senin ablanım, farkında mısın? Olabilir. Sen de bana laf atma o zaman. Allah'ım. Bir sabır versin ya. Bir sabır verin ya. Aa. Al şu paranı. O kardeşinin parası. Biliyorum. Ben de burada saklıyorum. Biz kardeşimle aynı odada yatacağız. Peki. Al bebişimizi. Ay Ceren'i al o zaman. Ben de buradaki kamerayı çekerim. Ne olmuş? O zaman ayrı ayrı çekiyoruz. Ee, o zaman arkadaşlar benim odama bir karar verelim. İkinci kata bir bakalım. Çünkü burada başka oda kalmadı. Oyun odası da yaptık biz. Sonradan ev turunu gösteririz. Yaptığımız yerlere belki geri döneriz. Artık bilmiyorum arkadaşlar. O zaman odamı karar verelim. Acaba burası mı o zaman? Bu yatağı niye biz niye böyle koymuşuz? Hiç, hiç hatırlamıyorum. Hmm, benim odam neresi olabilir? Burası olsun. Yok o zaman bizimkisi şimdi bağırır çağırır. Sen sen niye büyük alıyorsun da ben küçük alıyorum der. Burası benim odam olsun. Ben iki tane oda alacağım. Tamam be. Ben bir tane oda alacağım. Okey. Allah'ım ne okeyi. Neyse. Arkadaşlar biz de o zaman başlayalım. Şuradaki yatağı da bir kaldıralım. Bu yatağın burada ne işi var? Umarım bu odayı... Odalar serbest. Okey. Neyse. O zaman ben... Ben odamı siyah yapmak istiyorum. Artık siyahı çok seviyorum. Çünkü.
Siyah oda yapacağım. Şunu. Siyah bir tane bir şey istiyorum. Siyah var mı burada? Şu olabilir mi? Bu kahverengi. En iyisi şuradan yapayım siyah. Bir tek bu siyah var. Neyse. Başka seçenek yok. Şöyle. Çiçek falan mı koysam acaba? Şundan koyayım. Odama. Çok iyi oldu odam. Belki sonradan değiştirebilirim. Hmm. Bu ne? Kutulara bakalım. Siyah bunlar ama bence çok yakışmamış. Yani çok beğenmedim. Yas, yastık var burada. Şöyle bir tane koyayım. Aa, pembe varmış. Ben pembeyi artık hiç sevmiyorum. Hmm, şu mumlardan koyabiliriz. Raflara gideceğiz o zaman. Acaba bu, bu nasıl olur? Kötü bu. Ee, çok kafam karıştı. Acaba ne yapsam? Hmm, ay ne yapsam diyorum ya. Şey, ne diyecektim? Ne koysam? Şöyle, bu bana yeter. Masa lazım şimdi bize. Şöyle bir koyalım kenara. Şöyle yemek masasında yeriz. Falan yeriz. Ee, şey. Ee, aa baklava mı vardı? Arkadaşlar baklava varmış. Ve bizim haberimiz yokmuş. Baklava canım çekti şu anda arkadaşlar, biliyor musunuz ya? Baklava olsaydı. Neyse. Bakalım bakalım. Bu ne? Şöyle pembe. Hiç sevmedim. Su sesleri mi geliyor? Allah'ım, bizim kız acaba banyo acaba bizim kız banyo mu yapıyor?
Neyse arkadaşlar. Ee, birazcık siyah bunlar. Çok renkli bunlar ya. Hiç siyah bir şey koymadınız mı ya? Allah Allah. Siyah bir şey koyun. Bu ne? Bunlar kötü. Bakalım. Oo, mük bu. Bu tam tam benlik bu. Şöyle birazcık çekeceğim. Mumlarımı koyacağım. Banyomu da şöyle koyayım. Çok rahatlatıcıdır şu anda ya. Sabun koyayım. Hmm. Mor bu ama sevmedim. Hiç güzel durmuyor. Bu ne? A doğru, bunlardan para yağıyor. Çok güzel. Siyah renklerde de yakın. Arkadaşlar. Oo, bu ne arkadaşlar? Çok iyi bunlar. Çok güzel. Bir, bir tezgah falan mı koysaydık? Yani bir dolap koyalım. Kocaman bir dolap lazım bize. Bu olur mu? Yok. Yok, abarttım ben. Aha, aslında şöyle yapsak nasıl olur? Yok. Bu, bu odayı geçer. Belki kardeşim bu odayı alabilir. Alması mümkün. Yok, bence o odayı almaz. Bir deneyeceğim arkadaşlar. Ben niye hep renkliyim anlamadım. Şöyle yapsam. Aslında çok değişik ama bence kötü bu. Bir de çok yer kaplıyor. Halı alalım. Oo, mük bu. Çok güzel. Raflar. Şöyle. Şu lambayı birazcık şöyle çekelim. Aa arkadaşlar, bizim banyoda da bunlardan vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Kocaman bir bir şey koyalım diyorduk.
Oh. Tam bir güzellik. Şimdiden burası çok güzel oldu ya. İnanamıyorum. Burada yatağım. Çok iyi bir yastık bile var. Çok iyi. Burada banyo bile yaparım. Paralar da harcı, harcarız. Ay ben ne yapıyorum? Böyle şeyler var. Şunları koyalım buraya. Mumlarım falan. Nerede koyalım? Tamam, devam edelim. O zaman şimdi tablolar falan koyalım. Oo, o mük. Çok iyi. <gasps> Şunun güzelliği. Of of of. Mük. Bayıldım be. Çok güzel. Şöyle falan mı koysam ya? Çok yok, alakasız oldu. Hmm, acaba ne yapsam? Ay ne yapsam deyip duruyorum. Hmm, televizyon falan mı koysak? Televizyon koyalım. Şunu atacağım maalesef ki. Çünkü başka bir seçenek yok. Bu ne? Of of of. Bu normal bir şey. <gasps> Hmm, wow, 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 wow. Al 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 al, bir sürü al. Hepsini şöyle koyacağım. Bunlarla zengin olunur, zengin. Zengin oldum resmen. İnanamıyorum. Şöyle bir şunları bir düzenle, düzenleyelim. Ay.
Şöyle. Neden bu düşüyor? Oyunun neredeyse dışına çıkacak. Arkadaşlar neredeyse. Çıktı bile. Oyunun dışına çıktı. Aa, çıkamadı. Şöyle yapsak aslında olacak. Şöyle oyunun dışına çıkacaktır muhtemelen. Yani biz görmüyoruz. Belki bilmiyorum ne diyeceğim. Şunlar bir gitsin. Tamam. Şunlara bak ya. Şunlar. Bakalım arkadaşlar, şimdi oyunun dışına çık çıkabilir mi? Çıktı. Bakayım. Karakterim böyle şu anda. Aa. Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Yana kayıyor böyle. Dengede falan mı tutturmaya çalışıyor yoksa başka bir şey mi? Neyse. Paralarımızı şöyle koyalım. Ay çok güzel paralarım var. Kim bilir bunlarla neler yaparım ya. Neyse. Bence benim odam hazır. Kıyafetlerimize bakalım. Uyarı gösteriyor. E hiçbir şey yok ki. Bak şu kulaklık bana tam olur. Aslında bana kıyafet yapabiliriz arkadaşlar. Kıyafet yapalım bana. Siyah. Siyah bir tane kıyafet yapmalıyız. Çünkü ben siyah siyah kombini yaptım. Arkadaşlar bu mu olsa bu mu olsa karar veremedim. Bence bununla üşürüm. Bu olsun. Onunla üşüyebilirim. Bununla da sıcaklarım belki. Neyse o zamana kadar bakarız. Oo mük çok iyi.
Wow. Hangisini giysem bilemedim şu anda ya. Eteklere bakalım. Oo. Of. Bu ne ya? Çok kötü. Bu bence oldu. Çoraplardan siyah. Ayakkabılardan şu. Bu çünkü siyah. Hmm. Şu olsun. Hmm. Şu saat aslında iyi. Ama görünmüyor saatler. Neyse bir şey olmaz. Bu ne? Arkamda çanta. Yok, çanta takmayalım. Şunlardan birini takmayalım. Şu eldivenleri takalım. Bu çok iyi. Arkadaşlar bunu giyeceğim. Bu benim kıyafetimde. Ama artık kıyafetim böyle arkadaşlar. Bence çok iyi. Şu bandanamı da şöyle koyayım. Şöyle taksam. Bir dakika ya, şimdi kombin videosunu çekiyoruz ya. Ben taktım. Herhalde. Şunu falan mı taksam? Kafama. Hmm. Acaba. Bir dakika, ben niye acaba diyorum direkt. Bu da kötü. Burada güzel bir şey yok. Burada güzel bir şey yokmuş. Bu yüzden de şey böyle olacağım. Arkadaşlar sırada bizim o arkadaşlar benim odam bitti böyle. Böyle iki kişi otururuz. Burada şunlardan içeriz. Bunlar, bunlar çok lezzetli. Burada banyom var. Burada iki kişilik yatağım var. Niye iki kişilik yatak almışım? Aldığımı bile bilmiyorum. Burada eh, birkaç tane eşyam var. Burada para şeyleri. Buraya bir şeyler koymayı düşünmüyorum. Ee, burada televizyonum var. Buradan televizyon izleyeceğim şimdilik. Burada paralarım var bir sürü. Bunları size vermek çok isterdim. Ama maalesef ki veremiyorum şu anda. Yani oyun olduğu için gerçek hayatta verebilseydim ben olsam bunları size verirdim. Neyse. Neyse o zaman sıra kardeşimin odasında. Hoşçakalın. Ben, ben videomu bitiriyorum. Hoşçakalın. Heh, bitirdim. Birazcık uy uyusam iyi olacaktır. Heh, Bir dakika ya. Ben niye uyuyorum? Şurada durayım. Televizyon izleyeceğim. O sırada bizim kız. O sırada bizim kız. Arkadaşlar şimdi bende sıra. Tatlı kardeşim bunları çıkar bakalım. Arkadaşlar benim iki tane odam olacak. Biz kar kardeşimin de bir tane. Kardeşim de iki tane odada yatacak. Arkadaşlar şuna bakın. Ablamın odasına sığmaz bundan. <laughs> Çok iyi olur sığmazsa da. Şöyle bir tane balkon. Çok iyi. Çok iyi ya. Ben si- siyah hiç sevmiyorum. Ben pembeyi seviyorum. Bir de maviyi. Pembe ve maviyi seviyorum. Siyah ama birazcık seviyorum. Bu ne? Bu kötü. Bunu beğenmedim hiç. Çok kötü bu. Aa, bu çok iyi. Aha, kardeşimin yatağını yapmadım. Kardeşim hangi yatağı istiyorsun bakalım? Ne ne? Hmm. Seç bakalım bir tane. Ne ne? Nya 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 nya. Şunu şu. Hangisi? Göster bir daha. Şu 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 şu. Kardeşim kaç kere bastın, kaç tane bebek gelecek. Tamam anladım bu. Bunu istiyorsun sen. Değil mi? Nihi. Dın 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 dın. Bence bu, bunu ister misin? Bununla eşyalarımızı koyarız. Herhalde sığar. Bavul gibi. Bir dakika, biz niye buradayız? Kardeşim uyuyacak mısın? Hmm. Hmm. Saklandım. Uyuyacağım. Tamam kardeşim. Sonra seni yanıma alırım. Telefonumu alayım. Telefonumdan çekeyim hatta, dur bağlanmam. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Tamam bağlandım. Kameramı şöyle koyayım. Arkadaşlar bu odamız böyle.
Arkadaşlar kapatalım bunları. Tamam. Şimdi gidebiliriz ikinci odamıza. İkinci odamızı bulalım. Arkadaşlar anlaşılan çok uzun bir video olacak. Galiba şöyle bir bakayım. <gasps> Deniz manzaralı üç tane oda. Abla biz üç tane oda alacağız. Allah'ım kardeşim. Bir tane oda. Ya. Öf tamam ya. Bir de burayı alacağız biz. Hadi düzenleyelim. Pembe yapalım. Çok iyi değil mi kardeşim? Minnoş kardeşim benim. Hangisini yapalım? Miyo. Tamam, bunu istiyorsun. Anladım. Hmm. Bunu da ben seçeyim o zaman. Şunu mu seçsem? Aa, bu çok iyi. Hmm. Şu telefonu alalım. Burada paralar var. Bu paraları alabiliriz aslında. Ablamın da var, şurada gördüm. Şöyle alalım. Şunları bir alalım biz. Ablamın şeylerini as. Ablam acaba abi niye almış? Bana da kaptırdı bunu. Neyse ya, bunları bunlarla sonra yaparız artık işimizi. Arkadaşlar bu arada sadece de şeyimizi çekeceğiz. Odalarımızı. Televizyon koyalım. Kardeşim. Ee, <clears throat> şunu koyalım. Birazcık hızlanalım bence. Kardeşim. Bir dakika, kardeşime niye diyorum ben? Sesim mi kesildi, ne oldu? Neyse. Şöyle koyalım. Telefonumuzu da şöyle. Ee, <clears throat> top havuzumuzu koyalım. Şuraya da bir tane şundan koyalım. Çöpümüzü de şöyle. Belki ben sonra bunu tamamlayabilirim. Bitirmeyip. Birazcık hızlansam iyi olur. Yani arkadaşlar.
Baban geldi.
Ee, arkadaşlar yanlışlıkla söylediğim ağzımdan kaçtı. Neyse. Şundan da koyayım. Hmm. Arkadaşlar kapanışını ben yapmayı düşünüyorum. Şunu havu, şunu koyalım arkadaşlar. Bu çok iyi. Hmm. Arkadaşlar bence şundan koyalım. Ee, arkadaşlar birazcık hızlansam iyi olur. Hızlanmaya çalışacağım. Ee, bir şey daha vardı. Bir yerde. Bir şey daha vardı. Heh. Bunlarsız olmaz. Bunlarsız olmaz valla. Arkadaşlar şunlardan da koyacağım. Ya koyulmuyor ya. Arkadaşlar ne yapacağız biz? Şöyle koyarız, ne olmuş? Biz üzülür müyüz? Arkadaşlar şunları bir sürü koyup videoyu bitiriyoruz. Hmm. Şöyle bir hızlıca bir eşyalarımıza bir bakalım. Çaydanlık koyalım. Bir de şundan koyalım hızlıca. Hemen hemen hemen. Ya masa koymadık. Ya bu ne? Şundan koyacağım. Şundan koyacağım. Ve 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 biz neredeyiz? Biz neredeyiz? Biz neredeyiz şu anda? Nerede olduğumuzu bilen var mı? Kendimizi görmüyoruz biz. Hemen eşyaların arkasına bir bakmamız lazım. Aa, biz burada mıydık? Göremedik. Şöyle bir yine koyalım eşyamızı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da bir sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Öpüyoruz. Bye.